Buyurun Safiye Hanım. Bir şey mi diyeceksiniz?
Ha, evet. Bir şey diyecektim ama böyle ayaküstü de olmaz tabii. Eğer müsaitseniz.
İçeri mi girmek istiyorsun?
Hayır, istediğimden değil. Ama denemem gerekiyor yani. Sırığın evine giderdim de şimdi. Daha bez bile sıkmayı bilmiyor şimdi. Onun evi leş gibidir kesin. Hani nispeten sizin eviniz.
Peki. Dayanabilecekseniz buyurun. Önemli değil. Geçin lütfen.
Kıvırcık yok mu?
Yok.
Okşan haftada kaç gün geliyor? Gerçi hoş. Gelse de yapıp yapacağı bu kadar işte. Ay kapatmayın, kapatmayın. Böyle hava dağılıyor. İyi olur hani hava alırız açık açık.
Peki. Buyurun.
İyi böyle, hiç gerek yok. Böyle iyi.
Neyi deniyorsunuz tam olarak?
Başka birinin evine girebilmeyi deniyorum. Yarın Şenur Hanımlara gideceğiz de. Gülben'e ben söz verdim. Kadın tuvaletten çıktı, ellerini bile yıkamadı. Ben o kadının evinde fena olmazsam iyidir, kim bilir nasıldır yani. Tabii siz hiç anlamıyorsunuz, umurunuzda değil yani o havadaki zerrecikler, bakteriler, mikroplar, hepsi yani ölü deriler. Kafadaki kepek bile yani uçuşuyor bir şekilde, bize nüfuz ediyor. Yani dışarıda gezip gezip geliyorsunuz, ondan sonra eve...
Peki. Ben mutfağıma döneyim. Siz rahat rahat yapın denemenizi. Çıkarken bir zahmet kapıyı çekiverin.
Memduh Bey, ben aslında size bir şey soracağım ama dürüstçe cevap verin lütfen.
Biz dışarıdan bakınca hani çok şey görünüyor muyuz? Hani böyle şey görünüyor muyuz? Anlayın işte.
Anlayamadım maalesef.
Tuhaf da işte yani dışarıdan hani bakınca bunlar da ne garip, ne tuhaf aileymiş demiyorlardır herhalde, değil mi?
Biraz tuzak bir soru gibi geldi bu bana. Dürüst olursam olay çıkarmayacağınızdan emin misiniz?
Aa, o ne demek şimdi canım? Ben zırt pırt olay mı çıkartıyorum? Tamam. Yok kızmayacağım, tamam. Dinliyorum.
Dışarıdan bakan birine evet, tuhaf görünüyorsunuz. Titiz olduğunuz için değil ama öfkeli olduğunuz için. Ve bu öfke insanı hazırlıksız yakalıyor. Nereden geldi? Niye geldi anlayamıyor insan. Yani Safiye Hanım, siz dışarıdan
Anlıyorum, uzak durmak gerek dedirtiyoruz, anladım.